Bağlayan kanal.
Tabii kanal var. Kanal var. O kanalda da yani çok güzel böyle kayıklar, yani balıkçı var.
Venedik kanalı gibi bir şey.
Tabii ya, muazzam yani, gelmeleri görmeleri lazım. Anlatamayız biz bu güzelliği.
Büyükşehir Belediyesi ile Küçükçekmece Belediyesi şu an çalışma yapıyormuş zaten. Kanalı Venedik kanalı gibi yapmayı düşünüyorlarmış.
Yani o konuda da belediyelerin hakkını vermek lazım.
Turistik bir yer.
Gerek Bakırköy Belediyesi olsun, gerek Küçükçekmece Belediyesi olsun, gerek de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olsun. Gerçekten şu gördüğünüz kumsalda mesela 7/24 güvenlik vardır. İşte denize girenler için can kurtaran vardır. Yani gerçekten temizlik üst safhada. İleride şurada ağaçların arkasında duşlar vesaireler vardır. Tuvalet yerleri yapmıştır. Yani sağlık personeli vardır. Yani burada belediyelerin de hakkını vermek lazım. Ama en önemli hak şu an ben yani son günlerde çok dikkatimi çekiyor. <clears throat> Biliyorsunuz pandemi var. Pandemi sürecinde polislerimiz 7/24 görevdeler. Gerçekten çok üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Ve saygı duyuyorum polis kardeşlerimize. Lütfen asla ve asla polis kardeşlerimizi eleştiren yazılar, paylaşımlar bazen görüyorum, üzülüyorum. Yapmayalım.
Haksızlık olur. Çok büyük haksızlık olur.
Yapmayalım. Çünkü kardeşlerimiz, evlatlarımız yani devletin, kamunun evlatları, bizim kardeşlerimiz, evlatlarımız, polislerimiz. Bakın bizler sıcak evlerimizde pandemiyle, maskelerimizle, ben şu an sesim çıksın diye şey yapıyorum, takayım maskemi de, mücadele ederken veyahut da kendimizi korurken o kardeşlerimiz 7/24 sokaklarda çok zor şartlarda, yani gerçekten sabaha karşı 12'den belli bir saatten sonra çok soğuk oluyor. O kardeşlerimiz hiç uyumadan sabaha kadar orada ayakta dikilip kontrol yapıyorlar. O yüzden polislerimizi saygı ve sevgiyle anıyorum, minnetle anıyorum. Yani şu an böyle burada rahat yürüyorsak, güvenli, huzurlu bir şekilde yürüyorsak neden yürüyoruz? Devletimizin polislerinin üstün, yani en büyük amirinden, bakanından ta başlayıp en alt birimine kadar olan bütün güvenlik amirlerimizin ve memurlarımızın üstün başarısıyla çalışıyoruz. Onlar bizden kimlik sorduğu zaman veya herhangi bir şekilde görevlerini yaptığı zaman lütfen saygılı olalım, onları kırmayalım. Sonuçta onlar da bizler gibi bir duyguları var ama bazen bakıyoruz işte televizyonlarda, haberlerde görüyoruz. Ben de bizzat çekimlerini yapıyorum. Yani saygısızca hareket eden vatandaşlarımız oluyor. Buradan polis kardeşlerimize, tüm güvenlik birimlerimize bir vatandaş olarak sonsuz şükran ve teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Duran eller var olsun. Tanrı Türk'ü korusun. Ne diyeyim başka?
Amin. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.